Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün gördüğünüz gibi yanımda Emir var. Emir benim kuzenim oluyor.
Merhaba.
Emir ile Brawl Stars videosu çekeceğiz. Bildiğiniz gibi Brawl Stars'a yeni güncelleme geldi. Beraber girelim az. Arkadaşlar gördüğünüz gibi alt tarafta Brawl Pass yazıyor. Yani yeni bir şey geldi. Yani yeni güncelleme dediğim gibi. Oraya bastığınız zaman orada hani Brawl Pass alabiliyorsunuz. Aynı şey gibi işte mesela Fortnite'da ve PUBG'de mesela nasıl Battle Pass varsa burada da Brawl Pass var. Ben Brawl Pass'ı almadım ama kardeşlerim aldı. Hani illa onu almaya gerek yok bence. Çünkü sonuçta hani kutuları veriyor. Mesela şu an bende mega kutu var, savaş kutusu var.
Evet.
Sonra işte kutuları veriyor değil mi?
He. Hem de 32 tane karakterim var. Bunda da 12 var. Biliyorum.
Aynen, Emir'de 32 tane karakter var. Yani Emir neredeyse hepsini topladı. Bir bende 9 tane var. 9 muydu? Ay pardon, 12'ymiş. Arkadaşlar bir de görevleri var. Mesela işte burada işte görevleri görüyorsun. Bazılarında bak mesela Poco'da Brawl Pass özel yazıyor. Onları ben yapamıyorum çünkü Brawl Pass'ı almadığım için. Ama eğer Brawl Pass'iniz varsa onu yapabilirsiniz yani biliyorsunuzdur. Ben de Emir'le beraber görevleri tamamlayacağız. Eğer tamamlarsak da 100 tane jeton veriyor. O 100'ü de buraya eklersek 438 oluyor. 500'e yakın o zaman. 500'ü alınca da bana da büyük kutu veriyor yani öyle. Şimdi ilk önce mega kutuyu açacağım.
Hem de
Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim mega kutum var. İnşallah buradan adam çıkar çünkü çok, bayağıdır hiçbir adam gelmiyor yani bana. Emir sen bal o zaman bakalım kim ne çıkacak.
bakalım.
Of, gözümü kapatacağım. Altın mı çıktı, ciddi misin?
Yok 5 çıkmaz. Hep 6'da çıkıyor.
Ya of, ben de seviniyorum hani büyük kutu geldi diye, pardon mega kutu geldi diye.
Bunu da açayım mı?
Aç. Mega kutu geldi diye hani bir şey de çıkacak diye ama yok değilmiş.
Ama size 12. Dur. Daha yenersen bu çıkar sana. Dur kaç tane şeyin var?
Büyük kutu.
Bunu yaparsan büyük kutu alabilirsin.
Aynen. Şimdi
İstersen yap. Büyük kutu da açabilirsin.
aynen onun için onu almak için önce görevleri tamamlamamız lazım. Bak mesela şu an bende 3 maç kazan çift hesaplaşma modunda savaş. Şu an ben oraya gireceğim Emir'e.
Başlayalım oyuna.
Çift hesaplaşma aynen. İki kere hadi ben Shelly'yi alayım çünkü bak Shelly ile görevim var. Hadi başla.
Sen hazır değilsin.
Pardon.
Bana başla diyor.
Şimdi
Bak birinci olalım. Hep sen de yeniliyor. Ha, şu anda burada Gale var.
oyunun sesini ben açayım bari.
Tamam çok açma.
Oo. Aynen çok ses çıkıyor mübarek.
Aa ama ben Shelly ile oynayamıyorum.
Neden?
Bilmiyorum. Çok kötüyüm Shelly ile oynayınca.
He.
Bir de 12 adam yok edeceğim.
O.
Allah bilir nasıl yapacağım. Bak. Öleceğim. Öleceğim.
Ölme. Mühür yaptım, ölmezsin. Ya onlar ölüyor. Dikkat edin onlara. Ona ateş etme. Ona bir şey olmaz ama şunu öldür.
Aha Gale var. Gale.
Ama bir tane adam öldü. Burada da Mortis. Evet, bunu da kıralım, 3 saat bunu kırıyorsun. Dur.
Emir hadi vur. Emir.
Kaçsana.
Ya sen vuracaksın.
Sen, asıl sen. Bak adamı geldi.
Ay ben de vuruyorum. Sanki uzaktan vurabiliyor Shelly'yi. Aa Emir Emir. Buraya sakın gelme. Beni öldür. Biliyordum ama.
Abo gelmeyin bana. Bunlar ama ne iyiymiş ya. Ama iyiymiş ya.
Emir ölme.
Ya kaçıncı olduk? Üçüncü.
Bu arada birinci veya ikinci sırada olunca yine yeniyorsun yani. Bak ben şu an sıra 3 olmuşum.
Evet.
Artı 3 aldım. Ama ikinci olunca da hani görevi tamamlıyor ama ben üçüncü oldum yani tamamlamadı.
Hadi o zaman ben başka karakter alayım. Ben Spike alıyorum, efsane. Karakterim var.
Var ya ailede bütün herkesin efsane bir karakteri var. Bir tek benim yok.
Harbi mi?
Aynen.
Etem'in de yok. Ay, Etem'in de Spike'ı var.
<laughs> Edem. Yazık bize yazık.
Yazık ya. Hem de yarın bayram var biliyorsunuz.
Aynen arkadaşlar yarın bayram. Bu arada bayramınız kutlu olsun. Çünkü ben onu bayram gününde paylaşacağım. Bu videoyu bayram gününde paylaşacağım. Yani sıkıştım ben burada. Öldüm. Sen de mi öldün?
He. Sen bilmiyordun bunu. Ana bilmemiş. Dur ben başka alıyorum ya. Bunlar iyi.
Aynen Spike ama başka birini al. Ben de niye?
Ben senin en sevdiğin karakterini alıyorum. Ben şimdi en sevdiğin karakterini aldım.
Aa Bea aynen. Ay, en sevdiğim karakter Bea. Çünkü çok tatlı bence. Tatlı olduğu için de ben de çok seviyorum.
Hadi öl. Öl. <clears throat> Dur bunlara bir vurayım ya. Bir vuralım.
Bak kesin saklandılar ha.
Ben öldüm.
Aynen. Ana Emir, ben de öleceğim galiba.
Yok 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 yok. Sen yaşarsın. 5 saniye kaldı, geliyorum geri. Tamam geldim.
Ya Mortis. Emir öldüm ben.
Ben dayanırım.
Ya sanki var ya hepsi toplanmış şey diyor. Emir ile seni ilk önce öldüreceğiz. Yani sanki öyle bir şey diyorlar ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ne zaman ben bunu oynasam hep ben ilk ölüyorum.
Aa geldin.
Hepsi böyle sıkıştırıyor beni bir kenara.
Ya geldin ya.
Ha gelmişim.
Ana şimdi ben ölüyorum. Orada.
Bak yine uzaktan vuruyorum. Sanki uzaktan vurabiliyor Shelly ya. Ben bunu şeyle karıştırıyorum. Brock var ya, Brock mesela bir kurşun vuruyor. Bayağı uzaktan vuruyor yani.
Ana ben öldüm.
Emir bunun canı çok... Sen öldün mü? Anam benim kaçmam lazım.
Oraya gitmeseydin.
Aa! Ben bu görevleri tamamlayamayacağım valla. Kesin yani.
Yani dur. Ya hangi karakter seçsem? Hangisi iyi? Seni duydular.
Şimdi ciddi anlamda yeneceğiz yani. İçimden bir his diyor ki bu sefer yeneceğiniz.
Ben de yeneyim. Bu sefer yeneceğiz. Vursana.
Ya vuruyorum ama Shelly'nin işte gücü çok az bence.
Yok o seviyeyle alakalı.
Aynen seviye yükselince daha iyi oluyor. Ya ben biliyordum ya bu hep... Oo vurdum. Emir buraya gel.
Ya ben öldüm, ben öldüm. Sorun ben öldüm. Ölme Emir. Dur dur.
Ben öldüm ama. Ben ölüyorum, ben ölüyorum diyor. Ben öldüm ama. Ama bir diğerini vurdum.
Ama
Yani 12 düşman öldürmem lazımdı ama
ben buradan kaçtım.
ya da yok etmem lazımdı. Daha güzeli. Daha güzelini söyleyelim yani öyle.
Dur burada biri var. Dikkat et. Brock bir de Piper vardı burada. Hala kaçmışlar.
Burada o zaman. Biri beni şu an izliyor. Sudi'dir kesin. Kardeşim bu arada.
Oo.
Aa hesaplaşma.
Hangisi? Ya ikinci olduk. Değil mi? Ya bu bence ikinci olduk.
Aynen.
Ya da birinci bilmem ben.
Aa canım çok az. Çok az.
Oh, Emir bak senin için azalttım onun canlarını.
Biliyorum, dur. Oğlum.
Ya da bekle benim geldiğim zaman.
Bunu öldürsem
Tamam öldürdüm. Bir kişi kaldı.
onu da öldürürüm.
Tamam öldü. Yes!
Yendik.
Çak.
İçimden geçti, birinci olacağız.
Ben size dedim ama birinci olacağız diye. Ama ben öldüm.
Ama sorun yok, ben bunları öldürdüm. Kaç düşman yok ettik.
Bir kişi öldürmüşüm. Oh my god, rezil.
<laughs> Rezil.
Ama bir görevi neredeyse tamamlıyorum.
Evet. Bende de az kalsın G var ama bana çıkmıyor çünkü bende Brawl Pass yok. He.
Hazırım. Eğer bir görevi daha tamamlarsan o zaman 500 saniyeyi tamamlıyorum ve kutu açabiliyorum yani.
Evet, o zaman da şey geliyor, adı neydi ya? Jeton.
Aynen jetonlar alıyor.
Yani 100 tane jeton veriyor o zaman. Ne yapayım? Bunda birinci olacağız.
Emir şurada biri var, canı çok az.
Uf.
Var ya çok güzel vurdu ama. Dur ben gideyim üzerine.
Öleceğim.
Oo, tam da süper gücümü kullanacaktım.
Vurdum.
Saçlarım niye o kadar şey duruyor? Niye bir şey demiyorsunuz?
Ne bileyim.
Sanki siz oradan... Neyse tamam anladım. Siz de aynı şeyi düşünüyorsunuz. Bu arada niye konuşamıyorum ben ya?
Ha, ben iyi konuşamam çünkü. Direkt öldüreceğim.
Hayır.
Öldün.
Of, biliyordum.
Vursana.
Süper.
Sana bir tane vurarım. Ağzım kırılır. Ha, bir tane vurarım ha.
Sıkışmıştı zaten ki orada. Yani yine de inecek yani Emir alacaktı bunu.
İnşallah birinci olurum.
Emir burada saklanıyorlar bu arada.
Bu arada ben onları öldürürüm. Bak yine birinci. Hissediyorum ben birinci olmak gibi.
Biz Emir'le çok iyi bir takımız.
Evet, Rico aldığım için. Rico da ne iyi.
Gördüğünüz gibi bak şu an birini tamamladım ve kutu geldi.
Evet, açayım mı?
Sen aç bakalım.
Word yazarsa kararlı. Ay yine mi yok?
Hiç adam çıkmaz bana hiç. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenin, yorum yapın, paylaşın ve tabii ki de abone olun ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi.
Bye bye.